Merhaba arkadaşlar, ben Forever Game'den Hüseyin, yanımda da Forever Game'den Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle Fusion Craft'a girdim ve Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Mehmet, nereye yardıracağız?
Kanka bence bir kulenin üstüne yardıralım.
Bence ortada falan kalalım. Çünkü açılınca ama işte şey diyor kanka, bilmem ne arena dışı falan diyor.
Ortada ölürüz kanka. Bence kulenin
İnsan bir camla kaplar.
ortada dağılalım yani. Böyle tam ortada durmayalım şey gibi. Kalak gibi.
Kabak.
Kabak gibi.
Kebek kabak. Adam bug'a girdi ya bayağı iyi. Mehmet.
<laughs>
Ağaçların arasında saklanalım. Ne dersin, ağaçların arasında saklanalım mı?
Aynen, kamuflaj ol. Kamuflaj olarak kanka.
Kanka ben T N T'yi se- T N T'yi seçtim, sen? T N T.
Hı hı.
Neyi seçtin?
Beni biliyorsun kanka, Sniper Rifle.
Cecihino değil mi? Cecihino.
Hı hı.
Ben elim onun üstündeydi Mehmet'in seçtiğini göstermek için arkadaşlar. Kanka.
Hı.
Hani kürek, Diamond kürekte de sniper rifle var.
Hayır.
Evet. Ha, sen zaten Diamond. Bir dakika, ne, ne diyecektim ya? Kanka biz neyle uçuyorduk, hani uçma kiti vardı ya.
Kanka astronomi.
Diamond pickaxe, şey pickaxe değil mi?
Astronom. Kanka ben de onlar silah gözüktüğü için sana söyleyemiyorum şu an.
Kanka artık Mehmet paket kullanıyor. Eğer beğenirse ben de kullanacağım arkadaşlar. Mehmet.
Evet. Arkadaşlar yani izlemek istediğiniz oyunların ismini yorum atarsanız seviniriz.
G T A beş. Ark.
<laughs> Hüseyin.
Ben de.
Neden gidelim?
Bence ilk önce bir ortada buluşalım. Mermilerini yenile.
Hı.
Set adam set attı.
Mehmet arkandayım, Mehmet arkandayım.
Evet.
Gel. Adam bloğun altında kanka.
Hüseyin sen şu anda bir tane şey, ağaç gibisin lan.
Ağaç gibi miyim?
Ha?
Zincir setten dolayıdır kanka.
Yok kanka sen şeysin direkt. <clears throat> Az kalsın düşüyordum aşağıya.
Elindeki silahlar nasıl gözüküyor?
Hüseyin düşme oraya.
Niye? Kanka düşelim bence, orada pusalım.
Yok oğlum ya, yok yok gel.
Senin silahların nasıl gözüküyor Mehmet?
Ortada kalalım biz. Benim silahlarım silah gözüküyor. Mesela sniper'ım zayıf gözüküyor.
Nasıl gözüküyor işte? Beğeniyor musun?
E, aynen.
Ben de yaparım arkadaşlar bir dahaki videoya.
Hüseyin neredesin kanka?
Ha, burada Mehmet nereye gidiyorsun şimdi?
Sen yoksun şu anda. Heh.
Bekle bekle bekle.
Gördüm Hüseyin yardım.
Heh. Adam görürsem ortada adam mı var?
Hüseyin ortada adam var.
Nerede bakalım?
Saldır saldır çık oradan. Öldürdün kanka yürü. Adam var adam var.
Kanka ben biraz...
Adamın itemlarını aldın mı?
He? Aldım.
Adamın itemlarını bana versene. Bana da.
Kanka sniper var, bir şey yok kanka.
Üst var bana. Sniper magma kremini versene. Benim onlar mermim oluyor da.
Benim de mermim şu an, bende de var. Al, al kanka, yarısı senin.
Magma kremi senin mermin olmuyor. Ha.
Kanka sniper aldım ben de adamdan.
Hüseyin koş koş. Hüseyin, adam var. Çık. Hüseyin adam ortaya gel gel. Hüseyin. Çık oradan çık oradan çık oradan.
Adam burada, adam burada. Öldün mü Mehmet?
Yo.
Helal.
Sen?
Hayır. Abi ben gel sana bir pompalı vereyim kanka.
Hüseyin adamlar gel, gel Hüseyin gel yanıma gel.
Al al. Ne yapıyorsun oğlum?
Adamlar yerde lan.
Silahını attın yanlışlıkla şu an sen. Sniper.
Silah mı attın versene.
Al al şurada şurada.
Gel aşağı inelim.
He? Mehmet al shadow.
Aşağı inelim gel.
Gel, pompa. Adam geldi, adam geldi.
Gel.
Yukarıda adam var.
Ay.
Yukarıda adam var.
Ha öldürdüm Hüseyin gel.
Adam geliyor arkamızdan, onu söyleyeyim mi?
Aşağı in aşağı in aşağı in.
Aşağıdayım.
Heh, tamam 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 devam. Çık oradan çık önünden çık önünden.
Arkada adam gel gelince söyleyeceğim sana kanka.
Adam yok şu anda.
Geliyordu kanka. Kesin geliyor.
Hüseyin yardır yardır önden yardır.
Tamam kanka yardım.
Bence yukarı çıkalım. Gel gel oradan yukarı çıkar kanka. O, oyun sonu der şimdi ya.
Aynen ya. Neredesin oğlum? Niye A F K mı kaldın? Ne oldu? Mehmet al sen pompalı atayım kanka.
Kim ben mi? Hah.
Ben sana pompalı vereceğim, dur. Al. Mermisi yok. Bir tane var. Bir sıkımlık var. Mehmet alsana şunu. Bir sıkımlık mermisi var kanka.
Tamam.
Aa gel, burada bir yer var Mehmet. Ha gelme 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 gelme. Benim buradan kırarak çıkmam lazım. Ben çıkamıyorum ben buradan.
Hüseyin al şu blokları.
Ver. At.
Ne çabuk ya.
Yetmiyor kanka.
Kanka adamlar yukarıda ya.
Şaplakla beni Pakize. Mehmet şaplakla beni. Bekle kanka bekle. Ya.
Hüseyin adamı öldürdüm lan.
Kıramıyorum ben blokları ya Mehmet. Yukarıdan blok kırıp gelebilir misin?
Bırakıldım dur. Hüseyin dur, adamları bir öldürüyorum var ya.
Ben de çıkıyorum şu an.
Kardeşim. Çıktın mı?
Ha? Buradan yukarı nasıl çıkacağım?
Tamam gel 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 çabuk gel.
Buradan yukarı nasıl çıkacağım oğlum?
Aşağı gel gel gel. Hüseyin adamı öldürüyorum kanka, süper ya. Gel gel. Ya adamlar buradan bir bakıyor. Ben de buradan sıkıyorum onları.
Yukarı çıkacağız hadi ya.
Dur dur, adamlar yukarıda kanka. Dikkat et.
Bana blok ver bakayım.
Dur. Blok az var ya. Ben de çıkacağım ya. Bloğum kalmadı.
Mehmet çekil ya önümden. Kırdım blokları Mehmet toplamış ya. Al Mehmet al.
Hüseyin gel. Gel kardeşim gel.
Hmm.
Hüseyin gel gel, item var burada kanka. Ama almayalım bence, dur almayalım.
Kanka adamın seti yoksa belki alır alalım ya.
Aynen kanka ya, aynen. Ya şuraya çıkalım mı?
Bende iki tane fazladan set var. Ve bence burada pusalım kanka yine. Nereye gidiyorsun? Ne yapma bakalım. Gitme bir yere. Buradayım.
Kanka.
Arkanda arkanda.
Tam burada pus, burada pus. Neredesin ha?
Çok açıkta beklemeyelim kanka.
Gel kanka gel gel.
Ağaç, ağaçların arasına girelim.
Hüseyin gel. Buradan bir yere gidiyor ama kanka.
Düşelim mi?
İnelim mi? Yok kanka bırak ya. Başımıza iş açmayalım gel. Gel kardeşim gel.
Mehmet kaç tane bomban var? Ha?
Hiç yok.
Al bir tane sana vereyim.
Bombayla öldürdüm bir tane adamı.
Helal.
Kanka mermim yok benim ya.
Mermi fazladan var mı?
Ne mermisi?
Fark etmez.
Şey mi kanka, sniper mı?
Kanka adı ne? Rifle yok, rifle mi?
He?
Pistol. Pistol munition. Tamam. Sağ ol kanka. Gel gel. Gel gel gel. Gel ortaya gidelim, gel gel.
Aynen aynen. Sonra kanka açtığınız bir yeri falan diyor, canımız gidiyor, ölüyoruz.
Hüseyin gel gel, buradan geri gidiyor ama.
Aha.
Buradan
Kanka sniper'la kontrol et etrafı.
Dur.
Yok kimse, tamam.
Birisi öldü. Birisi oyundan çıktı.
Yakında hem değil mi?
Kimse yok.
Mert çıkalım buradan.
Kimse yok. Çıkalım oyunu.
Dönelim kanka, geri dön, buradan çıkamayız. Geri dön, geri dön. Geldiğimiz yer. Orası yol tarzındaydı değil mi? Böyle döne döne. Hı.
Aynen.
Adamlar bildiğin parkur yap tarzında bir şey demişler. Ama hafif böyle. Ezik parkur. Ben girdim ormana kanka bak. Çitlerin arkasındayım. Mehmet gel. Mehmet arkandayım, arkanda. Tamam oradayım.
Geliyorum kardeşim.
Gel kanka.
Evet.
Sen de şu an lag başladı biliyorsun değil mi?
Aynen kanka, bende like var biraz.
Sesin gelmediğinden anladım kanka lagın olduğunu. Hop.
Aynen.
Düşme. Adam adam yok, geri çekil oğlum, çok açıkta git gezme. Böyle üstünde yaprak falan var.
Adam gelecek herhalde kanka.
He?
Adam, adam gelir ya, bekle biraz.
Neredesin oğlum?
Buradayım.
Yoksun.
Ha, görmüyor musun oğlum? Soluna bak.
Item buldum, dur item buldum, item. Mı? Lan adam sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Yok kanka, ben tarıyorum <laughs> diye baktım.
Güzel mermini bitir kanka.
Gel gel şuradan yukarı çıkalım.
Ya çıkma, bırak ya. Oğlum açık hedef olursun.
Gel gel oğlum, ağaca pusalım, ağaca kanka.
Sniper'lar açık hedef olursun ya da bombaya. Dönün. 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 Kanka kaç kişi kaldı biliyor musun?
üç. Sen ben bir de J, J Marco.
Nerede lan? Neredesin Jim?
Şimdi ben bakıyorum, dur.
Kanka ya uzaklaşmamız lazım birbirimizden.
Adam kanka. Adamı bakıyorum adamı dur.
Birbirimizi göster kanka. Uz- uzaklaşalım mı birbirimizden?
Yok yok hayır hayır.
Kanka adamı öldürmek için.
Şey sniper'la bakıyorum. Hüseyin bende pusula var.
Bende de var kanka ama birbirimizi gösteriyor işte. Ağaca mı çıktın?
Oğlum işte buradan sniper'la bakıyorum etrafa.
İn abi in ya. İn oradan, açık hedef şu an, açık hedef.
Oğlum adama bakayım dur bekle.
Yok ki adam ya.
Yok oğlum açık hedef değil şu an herkes sarmışıktı kanka bak. Sen de ben de şey etrafın hep ağaç sarmaşığıyla. Belki adamda da o şey vardır. Yapı paketi.
Abi bak uzaklaşırsak öldürürüz adamı. Nereden biliyorum biliyor musun?
Uzaklaşalım. Gel.
Pusula şu an bir tek birbirimizi gösteriyor.
Aynen.
Uzaklaş.
Uzaklaşalım pusula başkasını göstersin.
Aynen öyle. Aynı yönde uzaklaşmayalım da.
Hüseyin gösteriyor bence marka gözüküyor.
Aynen aynen aynen.
Dur.
Ben gidiyorum kanka.
Ha sen geldin ya.
Sen uzaklaşsan. Aa ben de aa Jimarko'yu buldum.
Neredesin? Ölme ölme dur. Hüseyin saklan.
Ya oğlum adam da şeylerin arasında, ormanda.
Dur saklan dur saklan. Sakın çıkma ortaya.
Ya sen dur, uzak dur benden. Ben buldum Jimarko.
Geliyorum ben geliyorum.
Ben buldum Jimarko oğlum. Lan sen çıktın önüme ya.
Sen değil misin oğlum?
Hayır oğlum Jimarko, ben senden uzağım şu an.
Sen neredesin şu anda?
Şu an yanına geliyorum kanka, bekle ya. Abi ne güzel bulmuştum Jimarko'yu. Geldin yanıma, adamın canı azdı.
Oğlum Cumarko burada bir yerde dur dur.
Geldim arkandayım. Bir daha uzaklaşalım Mehmet ya, bırak.
Uzaklaş uzaklaş. Kanka bak gibi.
Ben de sen gözüküyorsun hala Mehmet.
Uzaklaş uzaklaş.
Hala sen gözüküyorsun hala.
Uzaklaş uzaklaş.
Aynı yöne gidiyoruz galiba. Ha, gel, ben gördüm şimdi Marco'yu. Adı gözüküyor.
Yemin et.
Aynen aynen. Şimdi bir sen bir Jim Marco.
Kaç.
Uzak, diğer tarafa doğru git kanka, diğer tarafa git.
Gidiyorum gidiyorum.
Şu an peşindeyim. Adı gözüküyor kanka bende.
Adı gözüküyor mu? Sen onun olduğu tarafı şey hesap et, ben senin arkandan gidiyorum.
Sen beni takip ediyorsun değil mi?
Hı hı.
Şu an lagdan dolayı takip edemiyorum. F P S durumundan. Ediyorum şu an, ediyorum. Aa gördüm kanka.
Dur dur dur, olduğun yerde kal. Sakın sıkma.
Niye oğlum ya?
Hı.
Kaçıyor kaçıyor.
Aha Jamarcus. Vurma sakın Hüseyin, vurma.
Abi kaçıyor kaçıyor.
Vurma vurma, tam ben de geliyorum. Adam bende de gözüküyor. Aha önüme geliyor.
Pompalımın mermisi bitti oğlum. Hadi taramalımın. Map dışıyız artık onunla biz.
Adam önde mi senin?
Evet.
Dur dur geldim geldim geldim.
Ölecek mi? Öldürdüm. Öldürdüm. Mehmet çabuk. Sana doğru geliyorum kanka. Geri çekil, burası map dışı. Sana doğru geliyorum kanka. Al. Mehmet hoş geldin. Mehmet birazdan savaşacağız biliyorsun değil mi? Kılıçla savaşalım kanka. Adil olsun. Tamam mı? Mehmet duydun?
Oyun attı ya.
Kazanan benim demek. Dın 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 dın. Arkadaşlar yine kazandım. Gördüğünüz gibi her zaman Hüseyin Reis kazanır.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Aynen arkadaşlar.
Like ve yorum atmayı unutmayınız.
Unutmayın.
İyi seyirler.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.